Şöyle size orman yolunu çekmek istedim. Yolum ormana düştü. Spordan çıktım. Eve doğru gidiyorum. Evet. Spora başladım serisi yaptım arkadaşlar. O videoyu kesin izleyin. Spora başladım birinci gün yazmışım ama aslında her gün her gün her gün video çekmek istemiyorum da şey yapacağım ya. Spora başladım. Mesela birinci bölüm, ikinci bölüm olacak. İkinci bölümde diyecek ki işte yedinci gündeyim, şu kadar kilo verdim. Şu ilaçları kullandım. İlaç dediğim supplement yani yağ yakıcı falan filan. İlaca karşıyız hacı. Dur yolu çekeyim ya. Yol çok güzel. Beni ne yapacaksınız? Buralar çok güzel. Siz de görün. Geldiğiniz zaman şaşırmayın yani. Öyle video çekeceğim. Bakalım. Çünkü aşırı kilo aldım ya. Özellikle göbek bölgesinde çok şey oldu ya. Bir insanda motivasyonu ne getiriyor biliyor musunuz? Size de tavsiye edeyim. Vücudunuzun en fit halinde olan şekilde bir resminizi çekin. Arşivinizde dursun. Yıllar geçer, kilo alırsınız. O resmi gördüğün zaman gaza gelirsin. Bak benim böyle çok arkadaşım aynı şeyi söyledi bana. Böyle bir tane arkadaşım vardı. Manyak gibi kız spora gidiyordu. Dedim neden böyle bu kadar aşırı spor yapıyorsun? Hani Covid zamanı bile spor salonları kapandığında evde yapıyordu kız. Dedim neden böyle şey yapıyorsun dedim. Dedi benim bir resmimi gördüm dedi. Oradan gaza geldim dedi. Ondan sonra alışkanlık haline geldi. Falan filan. Bir de spor salonlarında arkadaşlık edinmeye çalışın. Orada sıkıcı olmasın yani ortam. Gidip sporunu yapıp salak salak şey yapıyor, insan sıkılıyor. Belli bir süre sonra gitmek istiyor yani. Yapmak da istemiyor. Şuraya girsem mi acaba? Hadi sizin için gireyim. Orayı da görmüş olun. Normalde böyle gider de yol. Hadi girelim. Bisiklet de uygun değil burası için. Buna şehir bisikleti deniyor. Tekerlekleri daha ince olur. Burası için değil ama hadi gidelim neyse. Benim ev de yakın buraya zaten. Buranın karşısı. Hem de buraları görün. Hava bu arada saati, bu arada söyleyeyim, saati şaşırabilirsiniz. Ben çıktığımda 9'du. Şu anda 9.30 falan olması lazım saatin. Buralarda böyle. Kuzeyde olduğum için hava geç kararıyor. Kışın da erken kararıyor. Kışın 4, öğlen 4-5 dedim hava kararıyor. Yazın da ben 11'i gördüm yani. 11'de hava karardığını gördüm. Yani artık uyuman gerekiyor. Hava kararmadığı için bünye sana şeyi vermiyor. O hormonu salgılamıyor. Artık ne yapıyorsun biliyor musun? O panjurları indirip yatıyorsun. Yapacak bir şey yok. Uyuman lazım. Yarın işe gideceksin.
Ne anlatıyordum? Aynen öyle işte. Sporda arkadaşlıklar edinmeye çalışın. Şimdi de birine gidiyorsun, merhaba falan dediğin zaman da yanlış anlıyorlar, biliyor musun? Hani genellikle de kızlar. Bu, ya Türk kızı şöyle böyle diyor da Hollanda kızı da aynı. O da aynı. Ben demem de. Selam verilmiyor yani. Hemen gelin güvey oluyor. Gelinlik giyiyor hemen. Selam veriyorsun, gelinlik giyiyor. Arkanı dönmüşsün, gelinlik giymiş. Ne oldu lan? Sanki bir de düşüyormuşum şurada köprü gibi, biliyor musun? Bak. 1 metre falan var yani. Ulan ne komik olur la. Allah'tan da kimse olmaz yani. Gülecek adam yok. Ananı harbiden gidiyorduk. Toparlanırız, evimize gideriz. Yapacak bir şey olmadı. Harbiden gideceğim ha. Neyse dur. Heyecanlandım. Çıktım yola. Ha. Öyle yani. Hah, yola çıktım. Sizin için girdim ha o yola. Değerinizi bilin. Bu arada artık videolarda küfür yok. Herkes izlesin. Kızlar da izlesin, erkekler de izlesin. Ne